STV'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. TFF 1. Lig'in 27. hafta karşılaşmasında Eskişehirspor kendi sahasında Adana Demirspor'u konuk etti. Siyah kırmızılı ekip güçlü rakibine 4-1'lik skorla mağlup oldu ve galibiyet hasretini 7 haftaya çıkardı. Eskişehirspor son 7 haftada 5 mağlubiyet 1 beraberlik aldı değerli izleyenler. Düzeltiyorum, 6 mağlubiyet 1 beraberlik aldı. Karşılaşmanın henüz 11. dakikasında Adana Demirspor'da Volkan Şen ceza sahası dışında topla buluştu. Kaleye şutunu gönderdi. Defansa çarpan top filelerle buluştu ve Adana Demirspor 1-0 öne geçti. Dakikalar 35'i gösterdiğinde ise Mevlüt Çelik'in hatalı pasında Mehmet Akyüz topu kaptı ve ceza sahası dışında şık bir vuruşla topu filelere yolladı ve skoru 2-0'a getirdi. İlk yarı bu skorla tamamlandı. İkinci yarıya Eskişehirspor hızlı başladı. 48. dakikada Halil İbrahim Öner'in golüyle Eskişehirspor farkı 1'e indirdi. Ancak konuk ekip 54. dakikada Tayyip Talha'nın golüyle skoru 3-1'e getirdi. Adana Demirspor dakika 57'de ise Hasan Kılıç'ın golüyle sahadan 4-1 galip ayrılmayı başardı. Eskişehirspor Adana Demirspor karşılaşmasının 62. dakikasında ise sahada tansiyon arttı. Eskişehirspor'un eski futbolcusu Erkan Zengin, Eskişehirspor'un şu an kaptanlığını yapan Kıvanç Karakaş'la ikili münakaşaya girdi. Yapılan fiziki müdahaleler sonrası hakem Erkan Zengin'i direkt kırmızı kartla, Kıvanç Karakaş'ı da ikinci sarı kartla oyun dışına yolladı. Karşılaşmanın ilerleyen dakikalarında da iki takım da gol pozisyonlarına girse de bunda başarılı olamadı ve Adana Demirspor Eskişehirspor'u 4-1 mağlup etti. Eskişehirspor için ise bu saatten sonra artık işler tamamen mucizelere kalmış durumda. Murat Dağtekin'le birlikte yayınımıza devam edeceğiz. Murat abi, hazin son Eskişehirspor için tatsız tutsuz gecede ne yazık ki farklı bir mağlubiyet aldı.
Tabii yani tribünlerde kimse olmayınca maçın da tadı tuzu yok gibi geldi ama ne olduğunu anlamadan zaten Adana Demirspor 2-0'lık galibiyeti yakaladı. O 2-0'dan sonra yani bazı futbolcuların çenesine mi vurdu diyeyim, ayaklarına mı vurdu diyeyim. Yani birazcık centilmenlik dışı hareketler yaşandı. Ya o bizim futbolculardan kaynaklanan hareketler, yani o birazcık artık acizlik diyeceğim herhalde. Skorun vermiş olduğu durum sonrasında artık birazcık sertlik başladı. Pek göze hoş gözükmeyen tartışmalar, gösterilen kartlar, eksik kalmalar. O son bölümlerde bakıyorsun hani 4-1'in vermiş olduğu bir rahatlık var Adana Demirspor'da. Tabii o skorla oyunu rolantiye aldı ama biz tabii bir şeyler yapmaya çalışıyormuşuz gibi gözüktü ama bir şey yapamadık. Artık dedik ya 6 maç kaldı.
Ama bu 6 maçı görür müyüz görmez miyiz o da ayrı bir problem. Çünkü liglerin ertelenmesi gündemde. Evet. Yani şu an tabii UEFA'nın 55 ülkeyle beraber yapacağı bir telekonferans var. Bize de gelen duyumlar herhalde liglere 1,5 ay ara verilebilir. Yani şu an kesin değil ama bir de dondurucu bir soğuk var. Bu arada titriyoruz yani soğuktan.
Evet, inanılmaz bir soğuk var.
Büyük bir ihtimalle ligler ertelenecek gibi.
Sayın müdürümüzü alabiliriz yayınımıza.
Müdürüm buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Müdürüm hoş geldiniz yayınımıza.
Evet.
Tabii dünya ve ülkemizde ne yazık ki bir kaos hakim. Koronavirüs nedeniyle aslında tadımız tuzumuz da yok. Bugünkü karşılaşmada bir tatsız tuzsuz geçti. Mağlubiyet de aldık. Siz neler düşünüyorsunuz müdürüm genel olarak?
Yok, biz öncelikle vatandaşlarımızın tabii özellikle bu koronavirüs nedeniyle sağduyulu olmasını ve gerekli tedbirlere uymasını temenni ediyoruz emniyet güçleri olarak. Bugün de seyircisiz oynaması vatandaşlarımızın sağlığı açısından bizim için önemliydi. Eskişehir için tabii beklemiyorduk bu kadar kötü bir skoru da. Ben tüm hemşehrilerimize geçmiş olsun diyorum tekrar. 4-1 beklemediğimiz bir skordu. Hayırlısı olsun bakalım, inşallah bu zor günleri atlatacağız.
İnşallah. Müdürüm tabii hep sohbet esnasında benim şu dediğim var. Allah sağlık, ilk önce sağlık personelleri, tabii tüm vatandaşlarımıza sağlık sıhhat versin ama öncelikle sağlık personeli ve polislerimize, askerlerimize, çünkü bu dönemlerde en çok ihtiyaç duyacağımız etkilerden birisi, en önemli başrollerden birisi hem sağlık ekibi, ardından da kolluk kuvvetlerimiz.
Sağ olun. Biz 24 saat vatandaşlarımızın hizmetindeyiz. Gerekli tedbirleri de alıyoruz. İnşallah ne zaman ihtiyaçlar olsa biz yanlarındayız. Ben şimdiden hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun müdürüm.
Sizin
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
ayağınıza sağlık müdürüm. Yalnız bırakmadınız
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
takımı. Sağ olun.
Sağ olun müdürüm. Evet Murat abi.
Evet müdürümüz geliyor. Bir tek yani bürokratlardan müdürümüz vardı maçta. Ona da ayağına sağlık. Onlar da dediğim gibi zor bir görev üstleniyorlar ama sonuçta Eskişehirspor için kritik bir haftaydı. Aradaki fark 8 puan artık Ahmet. Yani 6 maç, arada 8 puan fark var. Haftaya Erzurum'a gidiyorsun. Ardından Altay. Baktığın zaman yani matematiksel olarak hani iş bitmediği sürece biz diyoruz ki son düdük çalana kadar mücadele devam ama yani bu da bir gerçek ki bu artık sessiz gecede, sessiz ortamda Eskişehirspor düşüyor arkadaşlar.
Evet.
Ya bunu da gerçek yani artık dedin ya hani mucize lazım dedin ya. Mucizenin ötesinde bir şeyin gerektiğini bizim teknik direktör Mustafa Özer göreve geldiğinde de söylemişti. Yani bu takımın ligde kalması mucizenin de üstünde bir şeye <coughs> ihtiyacı var dedi. O da biraz zor artık. Görüyorsun yöneticilerimiz boyunları bükük stadı terk ettiler. Biz de bu dondurucu soğuk altında fazla kalmayalım.
Evet.
Aslında uzun program yapmak isterdik ama biz de sessiz kalalım. Bırakalım artık. Ne olacak ne bitecek. Yarış devam ediyor. İşte ligler ertelenir mi devam mı eder? Ona bakacağız ama bildiğim kadarıyla işte Adana Demirspor'da futbolculara
İzin veriliyor.
Pazartesi gününe kadar demişler. Bir haftalık bir izinden bahsediliyor. Yani çünkü ligler ertelenecek gözüyle kesin bakıyorlar. Ama yarın belli olacak. Bu şartlarda ne olur ne biter göreceğiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Donduk çünkü 2 saattir 3 saattir de burada maçtayız.
Teşekkür ederim.
<coughs> Üşütmeden gidelim.
Sağ olun Murat abi.
Sağ ol Ahmet.
Evet değerli izleyenler, Eskişehirspor sahasında Adana Demirspor'a 4-1 mağlup oldu. Siyah kırmızılı ekip ligde son 7 haftada 6 mağlubiyet, 1 beraberlik aldı. Şunu da hemen belirtelim değerli izleyenler. Duyumlarımıza göre yarın tabii kesin olarak TFF UEFA ile telekonferanslı bir toplantı gerçekleştirecek. Bu kararda liglerin ertelenebileceği söyleniyor. Yine yeni gelişmeler olduğu sürece bu ekranlarda olacağız. Hepinize mutlu akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.